Takip et. Evet. Bir daha vur.
Hadi Abbas! Abbas hadi!
Aferin oğlum, aferin oğlum.
Yok canım, cehennem olsun.
Onun şeyde sıkıntı ya. Onun
Ameliyat olmadan geçmez mi dedim ben. Geçmez hocam. Savaşçıyım ben.
Ben bildim biliyorum.
Konuşma, rakiple konuşma.
Hareket ediyor. Düştü adam orada. Bunda faul yok ya.
Ahmet Sinan enişte ya siz.
Forvet mi oynuyor Mustafa?
Mustafa gol başı bin lira oğlum.
Bravo hocam, bravo hocam.
Yılmaz'a, Yılmaz'ı gör.
Oktay senin oğlum. Oktay senin. Bırakma oğlum.
Geçir şunu ben. Bravo hocam.
Hoca!
Oktay, Oktay.
Oktay! Oktay!
Sakin.
Mustafa ilk top, Mustafa.
Necip sarın var Necip. Necip sarın var ya. Sarın var oğlum ya.
Tamam. Pozisyonu ben mi belirleyeceğim? Pozisyonu ben mi belirleyeceğim?
Selim abi. Nasıl başkan olur mu bundan?
Pozisyonu ben mi belirleyeceğim Mustafa hocam? Pozisyonu ben mi? Başkanı ye hemen bugün. Cız.
Oğlum ben sana pozisyonu verdim. Başkan varsa ye.
Yetiyorsa abi.
Salih nerede bizim Salih?
Beni top iste arkaya, top iste arkaya.
Başkanı ye dedi, ben başkan olacağım dedi. Tamam mı? yüz bin lira hemen ver
Aferin oğlum fırla.
Aferin kaleci.
Enes, Necip orta sahayı boşaltmayın.
Ben düşeceğim oğlum.
Aynen çağırdı. Değişiklik yapacak adam. Niye beş göndermiyor ki?
Necip bırakma oğlum. Necip bırakma.
Devam, devam, devam hadi. Beni araya top iste.
Abbas sende. Faulsüz, faulsüz.
İhtiyar senin.
Bravo Yamaç.
on beş yaşında.
Çok iyi be.
İyi adam.
Kaleci be. Zevk alıyor mu? İyi. Hakkı yok ondan.
Başkan, bana da bir çatal
Kim atıyor?
Çağlar.
Çağlar diskoyu götüreceğim.
Kız arkadaşı var gitmez.
Kız arkadaşımı da götüreceğim ya.
Çağlar direkt yala çatala.
Oğlum yemeyeceğim var.
Senin ağzına tüküreyim.
Götür bana.
Çabuk oyun.
Oğlum oradan geldi zaten.
Çağlar çok çabuk bıraktılar topu ya.
Girme girme girme.
Ya bugün iş yok değil mi? Sen yoruldu mu? Netti o? Ne yapıyorsun? Asma geçme buna göre işine gücüne.
Sen.
Çok iyi be.
Sezer on beş dakika duruyor gol oluyor.
Küsme oyna, küsme oyna.
Hatta ikinci yarın başı gibi.
Olsun ya. Geldi gol. Gol geldi. Gol geldi bizim ona. Geçir şunu be.
Bu maç için sert müdahalelerde bulunuldu bazı taraflarda. Hem sizin takımınızda hem rakip takımda. Ne düşünüyorsunuz bunun hakkında?
Maçın önemine vuruyorum ben burada. Bence maç çok önemliydi. O yüzden iki taraf da çok istekliydi. Bizim için ölüm kalım maçıydı. Biz o yüzden çok ısırdık. Arkadaşlar da bizden çekindiğini düşünüyorum bazı oyuncularımızdan. Ee, o yüzden sert girdiklerini düşünüyorum durdurmak için keza. Ee, tehdit olur olmasın diye. O yüzden de müdahaleler sertleşti diyebilirim yani. Hakem de buna biraz müsaade etti sağ olsun. Yapacak bir şey yok yani. Önümüzdeki maçlara bakacağız dediğim gibi.
Peki Gökbörü Gücü'nün şu anda playofflar için bir planı var mı?
Önümüzdeki bütün maçları kazanmamız gerekiyor. Artık puan kaybına tahammülümüz kalmadı. Bir de e, rakiplerimizin puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Umarım dilediğimiz gibi olur. E, ben bugünkü mücadeleyi sergilersek bütün maçları artık kazanabileceğimize inandım bugün. Kaybettik bugün ama mücadeleleri olarak çok şey kazandığımızı düşünüyorum. Aile olarak ilk kez aile gibi ol- olduğumuzu düşünüyorum bu maçta. İlk kez kenetlendiğimizi düşünüyorum. Diğer maçları yansıtırsak bundan sonraki maçlarımız kazanır. Allah'ın izniyle playoff oynarız diyorum ben.